Efendim?
Alo, merhabalar.
Merhabalar.
Orhan Altun değil mi?
Evet, buyurun.
Ha, Orhan Bey, Sağlık Bakanlığı'ndan Ümraniye Devlet Hastanesi'nden arıyorum da. Baba adı İsmet, anne adı Hatice miydi?
Evet.
Ha, geçen bir hastanemize gelmişsiniz. Genel bakımlar yapıldıktan sonra vermiş olduğunuz değerler neticesinde sonuç koronavirüsle alakalı, COVID-19 ile alakalı ne yazık ki pozitif çıkmış. Şimdi eğer müsaitseniz şimdi sağlıkçı arkadaşlar gelecek.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Anladım. Ben geleyim şimdi daha iyi.
Siz şu an hangi adrestesiniz şu anda?
Ayağımdan. Hekimbaşı'ndayım adres.
Hekimbaşı'nda. Tamam. Ben şimdi ekip arkadaşlara yönlendireceğim. Oradan normalde arkadaşlar size alması gerekiyor.
Tamam.
Adresi alabilir miyim teyit için?
Hekimbaşı Mahallesi.
Evet. O 25. Bir de ulaşabileceğimiz herhangi başka bir telefon numarası var mı?
Babam numarasını vereyim mi?
Olur.
0534 430.
Evet. 430. Son olarak İstanbul dışına çıktınız mı Orhan Bey?
Hayır.
Anladım. Bir saniye not alıyorum. Evet. Şu anda peki oturmuş olduğunuz evde kaç kişi oturuyorsunuz?
4 kişi.
4 kişi. Anladım.
Onlarla test mi yapılacak?
Onlara da yapılacak. Şimdi arkadaşlar geliyorlar zaten. Ben şimdi verdim. Sadece yani özel çünkü 14 gün bir karantina süreci olduğu için eşyalarınızı da hazırlayabilirseniz.
Ne hazırlayacağım?
Yani eşya günlük, yani kıyafet olarak.
Ha, günlük.
Evet.
Anladım. Tamam.
Bu şekilde. Bir de Rasim Bayram'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Tamam. Şimdi biz onlara da bir ekip arkadaşı yolladık. Onları şu an aldılar zaten sağlıkçı arkadaşlar. Onlar da Rasim Bayram da
Abi korktum. Korktum şu an var ya.
olsun.
Elim ayağım birbirine girdi abi böyle.
Şimdi radyocu birisiyle beraber böyle bir konu geldiği zaman ben hemen değerlendiririm Orhancığım.
Abi yemin ederim var ya korkudan şu an var ya korkudan.
Sana bir şey yapmayacaklardı ki 14 gün kalacaktın karantinada.
Aa. Abi şu an var ya şimdi şu an elim ayağım titredi biliyor musun? Bir anda başım ağrı girdi. Eyvah ben dün hastaneye gitmiştim korona oldu. Şey yanımda arkadaşlarım da var. Şimdi ben ne yapacağım bunlar da şimdi korkacak benden hepsi kaçacak. Abi var ya kalbim bir atıyor şu an. Kur'an çarpsın var ya.
Olsun. Rahat ol sen, tamam mı?
Korktum ama dün hastaneye gittim ondan korktum yani. Tam sizi aradınız ya.
<laughs> Anladım anladım. Ya sen şey yapma. Rahat ol. Dediğim gibi bunları da ileride düşündüğün zaman gülersin. Ben bunun kaydını da yollayacağım sana, tamam mı?
Abi bunu kaydını yolla bana tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz tamam sağ ol.